Ahmet Taşgetiren, Sulh Yolu. Bu satırları Mescid-i Nebevi'den yazıyorum. Ahirette büyük mahkemeye bu yazı elimde çıkmak istiyorum diye yazıyor Ali Bulaç Bey dünkü zamanda. İnsan Resulullah'ın yanı başında olunca ya da ahirette büyük mahkemeyi içinde hissedince sulh yolu arayışı daha bir kendini hissettiriyor olmalı yüreklerde. Ali Bey yazısında benim Ülke T V'de yaptığım bir değerlendirmeyi, sürecin en hararetli kalemlerinden biri Ahmet Taşgetiren Bey ifadesini kullanarak almış genişçe. Önce en hararetli kalem ifadesini biraz imalı ama kınama amaçlı söylemediği hüsnü zannıyla okuduğumu belirtip, sonra da benim konuşmamdan aldığı bölümü onun sütununa yansıyan şekliyle sizlerle paylaşayım. Şunu demişim, dedim Ülke T V'de. Camianın problem oluşu nerede? Bana göre varlığında değil, yürüttüğü hizmetlerde değil. Hiç kimse cemaate okul açtığı için, dershane açtığı için, sohbet yaptığı için, namaz kıldığı için, Kimse Yok mu Derneği kanalıyla fakir fukaraya yardım götürdüğü için kızmıyor. Böyle bir problem ortaya çıkmıyor. Problem nerede ortaya çıkıyor? Siyaseti yönlendirmeye çalışması, politika empozesi ve o politikaya uyulmadığını gördüğünde adeta devlet içerisindeki uzantıları siyaseti terbiye etmek için kullanma yönünde ortaya çıkıyor. Bir cemaatin siyasi düşüncesi olur mu? Olur. Bir gazetede köşe yazısı yazar mı cemaat mensupları? Yazar. İktidarı eleştirirler mi? Eleştirirler. Cemaatlerin devlet içinde mensupları olur mu? Olur. Yani şu cemaatin insanları olmasın, şu mezhebin insanları olmasın denemez. Ama cemaatin mensubu diyelim ki falanca yerde genel müdür. Normalde müsteşarına bağlı olması lazım, bakanına bağlı olması lazım. Yani dışarıdan cemaatin merkezinden kaynaklanan inisiyatifi devlet içinde kullanmaması lazım. Bu tespitlerin tümü doğru diyor Ali Bey. Eğer birileri cemaat asabiyetiyle hükümete karşı kumpas kurmuşsa, yasa dışı dinlemeler yapmışsa bu suçtur, ayıptır, günahtır, mutlaka cezalandırılmalı diyor sonra. Böyle bir ifadeyi Bugün gazetesinin sahibi Akın İpek Bey, Bugün T V'deki mülakatında da söylemişti, hatırlıyorum. Bu paralel yapıdır ve varsa cezalandırılmalıdır. Ali Bey sonra özetle diyor ki, bunu adil yargı tespit etmeli ama yargıda onca operasyon yapılmasına rağmen ispat edilemedi. Üstelik şu veya bu kişi paralelse o cezalandırılmalı. Hizmetin bütün yapılarının üstüne gitmek ne oluyor? Eğer bu ifadelerden Ali Bey, ortada hiçbir paralel yapı sorunu yok, emniyet yargı dün sütle yıkanmış gibiydi, camia hiçbir politik operasyon içinde bulunmadı, yargı şimdi sorunlu hale geldi gibi bir yaklaşım içindeyse, bunu kendisinin siyasi analiz kapasitesine layık bulmam. Oradan yola çıkarak sulh çağrısı da sağlıklı olmaz. Bildiğim kadarıyla camianın fazla siyasallaştığı tezi de kendilerinin geçmişte sık sık dile getirdiği bir husustu.
Ali Bey, camianın şu süreçte yansıttığı topyekün savaş dilinin, hizmetin tüm birimlerini savaş hedefi haline getirdiği üzerinde durmayı neden düşünmez? Halen Zaman'da yazıyor. Benim de geçmişte zaman zaman katıldığım istişare ortamları devam ediyorsa, oralarda da camiaya taşımayacağı, taşımaması gereken bir yükü yüklediniz dese olmaz mı? Camiayı uluslararası arenada Tayyip Erdoğan'ı yok etme savaşına soyundurmak hizmet misyonuyla bağdaşıyor mu? Şunu ifade edeyim. Kendi hesabıma camiaya karşı camianın şu andaki en hızlı silahşörlerinden çok daha fazla koruma hassasiyeti içinde davrandığımı düşünüyorum. Bunu bütün İslami hizmet yapıları için düşünüyorum. Bunların İslam'ın bir tür beytülmali olduğu kanaatiyle hareket ettim bugüne kadar. Hatta belki daha mesafeli olunması gereken, sonradan bir yığın yanlışa yönelmiş olanlarına bile kuşkularım olmasına rağmen sırf önceden yargılamada bulunmamak için eleştirel söz söylememeye itina ettim. Zaman zaman hizmet camiası için de sizi sizden fazla düşünüyorum uyarıları yaptım. Ama benim için düne kadar camianın neredeyse bütün medya kurumlarında yazmış olan, camia içinde birçok insanla dostluğu bulunan birisi için, üstelik camianın temsil hüviyeti bulunan isimler tarafından savaş sözleri üretildi. Ali Bey, sütun arkadaşlarının diline bakabilir. Bizzat Fethullah Gülen'in son süreçteki konuşmalarının içindeki din dilinin ithamkarlığına bakabilir. Bunları Ali Bey'in çok iyi okuyabileceğini düşünüyorum. Tayyip Erdoğan'ın politikasını şunu bunu eleştirelim, orada sorun yok. Ama bir cemaati düne kadar kendilerine ne istediyse vermiş olan bir siyasi yapıya karşı savaşa soyundurmak, sorun bu ve camia burada kendine yeniden bakmadan ya da Tayyip Erdoğan'ı yok etmek istiyorsa o hedefe ulaşmadan, bu nasıl ve kime hizmet edecek bir dava ayrı konu, bu işi çözmek zor. İş nerede bozuldu, orayı görmek gerekiyor sevgili dostum.